Merhabalar arkadaşlar, ben Nihat. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da serisine başlıyoruz işte. Yani Minecraft Pocket Edition serisine başlıyoruz ama benim ilerlediğim bir seriden başlayacağız. Benim ilerlediğim bir kariyerden başlayacağız. Hemen başlayalım isterseniz. İlk önce ben madene çıkmak istiyorum. Ama ilk önce zırhlarımızı giyelim ve madenimize çıkalım. Hemen şöyle Red Boy skinim var hala. O skin'i birazcık daha durduracağım, daha sonra belki silerim, belki de silmem. Ee, hemen şurada arkadaşlar. Ee, heh, sadece arkadaşlar toplayacağım. Ee, taş yani taş. Taş. Başka hiçbir şey toplamayacağım. Yani şu an için demirimiz zaten bol yani. Full demir toplamaya gerek yok. Aa, sen mi geçtin? Ama şu an onu öldürürdüm. Çekelim. Evet, şansımıza bu çıktı. Neyse, gravel'ımızı topladık. Demir. Evet, demir. Evet arkadaşlar, bugün şanslı günüm. Vay be, demire bak. Hadi başka bir yerde de çıkarsa diyecektim ama çıkmadı. Evet, şurasından düşünüyorum ama çıkmıyor arkadaşlar artık demir. Ya zaten ben demir çıkarmak için buraya girmedim ki, ben taş toplamak için girdim yani. Bu arada yani. Evet, şunlara hava olsun diye toplayalım arkadaşlar. Evet, hava olsun yani, her şeyimiz oluyor. Topluyorum bu arada. Daha elmaslara daha geçmedim. Elmas bunları falan ama yani bir tane mağara var. Hep bütün maden yerlerinin hepsi o madene yöneliyor. Yani o mağaraya yöneliyor bütün madenler. Ve bu yüzden elmas falan bulamıyorum arkadaşlar. Yani yoksa ben şu ana kadar on tane falan. Hatta ben diamond set çekmiştim lan şu. Ay, işte yani şu ana kadar ben diamond set çekmiştim. Ama o mağara olduğu için çekemiyorum maalesef. Diamond set. Ama yine de bir şekilde çekeceğim. Ee, yani o ciddi ciddi çok önemli şeyler yani. Ha, bu arada uyuyalım. Uyusana. Ona ciddi ciddi uyuyamıyorsun. Evet, uyuyoruz. Buradan nereye?
Hiç gravel'ımız var mıydı? Var mı? Yok. Gravel daha yeni topladık. Bunları daha yeni topladık. Taşlar yerine geçsin lütfen. Bir tane şeyle bunları ısıtalım, değil mi? Evet, ısınsınlar. Isını koysun. Aa, arkadaşlar bu arada hiç meşalemiz yok. Arkadaşlar oyunda bir şey oluyor, bir şeyler oluyor galiba. Ya benim meşaleler kayıp. Daha önce de arkadaşlar bu kapı kaybolmuştu. Yine bir şeyler oluyor. Herobrine falan mı diyeceğim. Ama Herobrine diye bir şey var mı? Yani bir de o söz konusu. Neyse. Herobrine olması ya da olmaması beni ilgilendirmez. Yani bu arada ne yapsak ne yapsak yani. Aslında pek yapacak bir şey yok. Ben bunu pek ara hep girmem. Ne için girmem arkadaşlar? Aman derim. Benim var ki derim. Boş boşuna ne yapsam ne yapsam derim de. Bu arada burayı iki tane siyah yünle kapatalım. O kadar zenginiz ki. Siyah yün. Bir de hemen yeni bir tane yapıp onu atmamız lazım. Yapmıyorum yani. Bir kullanıyorum da yine de madene çıktığımda direkt demir, demir kullandığım için buna birazcık daha zorlaştırıyor arkadaşlar işimi. Bayağı da toprağım var ya. Bu toprakları ne yapsam, ne etsem diye düşünüyorum. Aha evet, et. Arkadaşlar bir tane et. Zenginim. Arkadaşlar işte zenginlik. Zenginlik arkadaşlar. İşte zenginlik budur. Evet, zenginlik işte bu arkadaşlar. Zenginlik bu. Zenginlik işte bu et. Zenginlik ki biraz bütün zenginliğimi atacağım. Evet. Tek bir zenginliğim var. Bu da bir et. Yuhuu. Neyse açıklamaya gerek yok. Bir tane et, etim var zaten. <coughs> Arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.